Selam arkadaşlar, yepyeni bir LoL videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar A D Carry'de Jinx oynuyorum. Yanımda arkadaşım Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk aga.
Ee, adam yanıma Braum çekti bu arada, şu götten yedik. Oğlum benim bak, aa, bu Braum niye böyle bir şey istiyor ya? Uf. yüz seksen can, yetmiş can falan eksik başlayacağız lane'e. Mami mid'e Zyra çekti.
O herif gidecek mi? Hadi düştü be kanka. Hadi kill. Flash yok.
Abi bu Braum oynuyor ya.
Evet.
Ben dedim burada bekle, iyi ki bekliyor diye. Şimdi herkes duydu arkadaşlar yani. Braum iyi ki burada bekliyor. Aslında var ya, direkt reset alabiliriz ya. Wave'i pushladık zaten. Of.
Abi benim parmağı gitti ama amma ret verdik.
Braum, Braum adamsın. Kanka biraz kendi sesini kısabilir misin?
Kanka o biraz zor be. Ha, ko- Sessiz konuşmaya çalışırım.
Video çünkü hayvan mikrofon, mikrofon diyorum.
Bir mikrofon
Çünkü videoyu hayvan gibi sesin gidebilir. Şu an altta batamıyorum videoda olduğumdan dolayı biraz sessiz konuşsun.
bakarım dur. Aga şey sıkıntı ne biliyor musun? Benim bazı mikrofon bazen ba- algılıyor düzgün. Ah, çok algılıyor bazen de az algılıyor. Yenisini almam lazım. Ay ya bak ay ya.
Ama ama şu götten yedi mi? Flash at. Oğlum niye atmıyorsun ya?
Abi Red'e gitsene, adam Red'ini çalmışsın. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Değil mi?
Değil mi? Doğru.
Adamın Red'ini çalmışsın.
Lan.
Ya da tükürürüm.
Ah be, o farmlar kaçmıyor değil. Ne oldu lan?
Ver ver az bir şey ya.
Adam bana emir veriyor amına.
Ya emir versin boş ver. Emir vermesinden iyidir. Ya ama bak kafana sıçacağım şimdi.
Var mı? Şey aldım. Hız aldım.
Bak.
Oğlum Mami adamsın. Oğlum.
Aa pingim var.
Tamamdır hacı. Şunu deneyeceğim. Denesem mi?
Ne?
Yok.
Alacaksın ya.
Kuşlayayım mı?
Abi alo. Lol.
Mami üç üç Mami.
Alo.
Mami.
Hı.
dört kill başladım dakika dört.
Ya Riot. Bir dakika.
Yok ne alakalı?
Bir dakika şu arkadaki ne kadar sekme varsa kapatıyorum.
Kanka kapat o şey, sekmeleri. Rahatlar bilgisayar.
Abi abi on misi var diyor. Hiç, ya kimse birbirine yiyemesin oğlum.
Abi nerelere nerelere girdiğim belli değil.
Yok kanka üç tane Twitch şey açık ya.
Ne, nerelere, hayır onu, onu demiyorum.
Yayın açık.
Senin bilgisayarda abi yirmi yedi tane sekme aynı anda açık olduğu için.
Hı. <laughs> Kanka en son kırktı. Şu an hepsi kapandı.
Oğlum niye kapatmıyorum? Ben mesela üç dörtten fazla olunca bir gıcıma gidiyor biliyor musun?
Aa. Ya kanka ben seksen sekmeye alıştım.
Oğlum Braum çok farm var ya.
Abi sırf o yüzden kesemedim ya. Oh, Z şeyi kesmiş kanka. Ama bunu dedim bu.
Ha? Ama, ama bu şeyin ready ya böyle bir değil mi?
Bam ne diyorum. İğrenç bir şeysin sen ya.
Yalnız ben bu maç var ya Mami'ye ateş edeceğim ha.
Etmezsen ayıp edersin aga.
Biraz bir şey şuna yardım edelim de ağlamasın.
Z ananı dümdüz edeyim kanka. Ah ah. İlla bunu mu yapayım? İlla Lüden mi alayım senin için?
Ne oldu lan? Oğlum azıcık sessiz konuş. Ya da konuş ya. Bir şey olmaz, video senin sesi fazla giderse de olsun. Ah be, kötü attık.
Bak kanka.
Şöyle bir şey yapacağım. Yedik.
Solan ultisi yok.
Helal.
Yat aşağı.
Yat aşağı dinozor da aşağı diyorsun.
Yer mi oğlum? Arkama çıktı gibi bastım E'yi. Çünkü oğlum. Oğlum yer mi Anadolu çocuğu? Söyle Umut. Buram fena kalkın basıyor. Ha tıs.
Ram iyi ya.
Kanka ben de o şu an on beş diyor ama on beş gibi skill'ler bir, bir buçuk sene sonra falan basıyor kanka.
Ha, görünmez drop mu var?
Aynen. Ha, on beş diyor ki kandırmayın.
Ah be.
Şu an ben Messi'ne seksen Messi'den daha fazla edeyim şu anda, şakasız bak.
Gank mi yiyoruz? Oğlum D C'deyiz.
Ya yeni çıktık oralardan şuralarda.
Tamam. Gel.
Orada da. Abi.
Son. Tamam.
Ya gene nereye gittin? Kodumuz dedi. Yürümeyi seviyor yavşak.
Yine mi bu da geldi? Ben altı olmaya çalışıyorum.
Base mi atıyor yavşak? Ya fake atıyor. Kodumun herosu. En son bir de bota gideceğim. Ulti ulti falan salacağım.
Şu plate'i de alayım. Tamamdır.
Tam burada.
Ben bir reset alacağım kanki. iki K gold'a çok yaklaştım.
Yapıyor muyum kardeş?
Tamam ben reset. Baba kaçar. yetmiş yedi C S. C S'imiz değil.
Bu yavşak gene yok. Kodum herosu gene yok ya.
Tamam, biz bir reset.
Sıçacağım çarkına.
Biz reset aldık ya. Oğlum şu an var ya çok güçlüyüm ya.
Dinlersen bir salaksın kanka.
Hı?
Abi Yampiri'ye göre bak adamı gösterdim. Yampiri'de adamı kovaladım. Bu yavşak gene yok. Bak oyun. Ya oyunda var ya klavyede basır. Yok kanka bak ping dokuz. Abi ping onda bir sıkıntı yok. Ping dokuz düşün skill'ler atmıyor ya. Ben bak.
Ya mami ağlama.
Kanka bir buçuk saniye gecikmeli atıyorum.
Bir tane ceza, cezanın bir şarkısı var.
Bir buçuk saniye.
Onu sana emanet ediyorum. Niye? Çünkü çok, o kadar mı delay var?
Bir buçuk saniye diyorum ya. Abartısı en az bir buçuk saniye oynuyor.
Abi ya bu salak öldü mü?
Ayının flash yok.
Ya. Neyse.
Ama gel işte kanka ya. Kese gel keselim. Senin var ya. yüz gold lazım. Dönmezsem de öleceğim. Hadi bakayım.
Canım çok az kanki, dikkat et. Öldür.
İnşallah Dela çıkmazsa bir şeyler yapacağız. Çıkmazsa dipnot.
Yalnız adamlara üçü, üçüncüyü vurunca Kraken'la.
Amumu.
Kuleden Kraken'ı stackleyelim.
Ah. Amu senin olmayan kafanı sik. Ananı sik.
Ne oldu lan?
Ah, manyak orospu çocuğu. Manyak orospu çocuğu.
Tamam ya, sakin ol sen.
W'den bir yana flash attı. Flash ulti bastı.
Kim?
Z. yüz candım. Göt korkusu bariyere bastım.
Tamam normal.
Ha ben mamumu yalnız dümdüz etmek istiyorum kanka.
Ne oldu oğlum? Ama zaten kötü ya, o kadar iyi değil.
Ya adama gittim redde sıfır canla baş sıfır hasarla başlattım. O kadar yardım ettim. Gerçi koridora uğramıyor.
Ben ölmeyeyim. Çık çık çık. Set geliyor. Şurada alacağımız iki farm önemli değil.
Ben de geleyim.
Çık Allah aşkına çık. bin gold veriyorum.
Ha benim burada Aga benim, benim buradan alacağım iki parm önemli.
Aa, altı taneyi de onlar aldı ya. Void'lerin. Ben hiç ananı sikeyim. Mami var mı buraya? Ya da gerek yok.
Yok kanka ben A'yı düzledim.
Tamamdır kanki. Tamam inşallah.
Ben bota mı gelsem ya? Ben, ben bot.
Emre'si. Oğlum ping kanka tamam. Oğlum tamam.
Ya ya. Oo de saklıyorsun.
Tamam ben reset alayım. Abi amumu vurma sen, dalma sen dalma. Ben mid'e gidiyorum. Bra mid'e geçek. Zyra side geçsin.
Kanki sen site geç.
Tamam geçeyim. Abi ben bu kafasız amumun anasını dümdüz etmek istiyorum ya. Amına kodum Molis dört kere geldi.
Hadi ama.
Siktim mamumuz bir kere gelmedi koridora.
Hadi ama.
Amına kodum otuz bir çekmeye gelmiş gece gece bir şey evladı. Herhalde tek eliyle oynuyor. Başka bir çıkar yok abi bu, bu oynayış. Ne diyorsun?
Ya oğlum biliyorum zaten Aatrox'un bu tarafa geldiğini, gelebileceğini. O yüzden sağa doğru oynuyorum. Aç aç bravo. Aha çok güzelsin.
Bir de oraya yürüyorum. Neyse bir daha hallederiz. Abi siz oraya hallettiniz. Ben boş boşuna git buradan çıkmayayım.
Neşe, Neşe diyorum. Drake'i alalım.
Abi bak. Alo.
Ne oldu kanki? Tamam sakin ol biz. Oğlum bu salak mı ne abi?
Sen değil.
Ne ping diyor ya? Kanki şunu alsana, ben middeki farmlara gerçi gidecek her türlü. Ne yapıyor mu ya? <laughs> Net gift. Neft, net, neti hediyeymiş. Giftmiş. Bak izle. Güzel, eş ultisi gitti. Şu Braum burada.
Hayır.
Braum diyorum. Şey, Volibear burada. Şuraya vartlayalım.
Geldim. Bak. E tuşu mu bozuldu acaba ya? E tuşu gecikmeli basıyor. Kanka red. Mut red.
Aslında benim ebedi bitti ya. Bir reset alsam var ya.
Ne uğraşıyorum? Ben bir dümdüz edeceğim seni.
Mid kulesini de almak lazım.
Ayı nerede ya? Ayıyı gördün mü?
Öldüm kanki.
Size dönmedi. Kim ölçüden kaldı?
Ölmedim, ölmedim. Ama ama ananı sövdürtme amumu. Bu canla vurmasam mı?
Of helal lan. İşte spelllerin gücü. Bütün spelllerim iyi ki duruyormuş. Z base attı zaten, şunu alabilirim. Yok atmamış.
Atmamış manyak.
Kaçar. <laughs> Oğlum Volibear de çok fena sinirlendi ya.
Ne?
Volibear de çok fena sinirli diyor. Baksana sürekli chat yapıyor.
Abi chat yapmayınca senin olmasına gerek yok. Sıkılmış olması yeterlisin.
Hı?
Diyorum chat yapmayınca sinir olmana gerek yok diyorum. Sıkılmış olman da yeterli. Bak çocuk. O hareketi yapma. O hareketi yapma. Oo manyağa bak sen.
Ben şu an çok güçlüyüm ya.
Manyağa bak manyağa. Ne kovalıyor. Arkadaşlar Prezo isminde birisi varsa alınmasın.
Oldu. <laughs> Arkadaşlar.
Abi o mavi ben çok istiyorum ya da sen al Umut.
Al kanki ya.
Abi ben neyse diyorum ya.
Reseti hızlı almak için. Vuramadım lan.
Ya nar kanka bota at işte kodum T P'sine ya.
Oo. Şunu alamıyoruz mu? Heh. Hızını hız alayım oradan.
Var ya. Yok şaka.
Ne oldu lan? Ya ne var oğlum, götünü toz böyle var ya böyle Braum'la beraber takımın böyle sırtımıza aldık kanki.
Ya kanka.
Böyle
Adam yüz cana kadar gitmiş. Son bir tane iki T kalmış.
oğlum hız almak için amına hız lazım bana.
Ultim bile
Pasif çalışıyor.
aç gözlü köpek.
Kes lan, boş yapma. Seni burada döverim ben.
De, nerede? Dedi göster bana.
E benim
Ah. Dur at. Al aga şunu.
Oğlum ben bir kere ölsem bir...
Açma diyor, açma diyor.
Niye açmıyoruz kanki ya?
Aç.
Aga üç ve beş oynuyoruz. Ne A D C ne sup var takımda. Sen ne aldın? B yazabiliyor Esan. Şu maça D M Diamond Elo geçen maçı iyi bir elo değil ama bu kadar rezil de olmaması gerekiyor. Bir ağlama her maç böyle. Oğlum golda bak. Uhu. üç, üç K gold.
Aç gözlü köpek. Hı.
Oğlum sen ne düzgün konuşsana bak. Seni dayak mı istiyorsun?
Kes kes. Artık paralarım bana girer.
İskeletor ya. İskeletor ya.
Paralarını ver bana. Raylan bitmedi daha. Aç gözlü köpek.
Git sen asker. Lol, buradan Riot'a sesleniyorum. Muhammed Özel. İskelet karakter.
<chuckles> Olur. As.
Bu iki adamı Faker bile taşı. Aa, eben ama ya siktir git. Faker şu an bizim Mami'nin karşısında olsa <laughs> Mami ağlıyor da.
Bir tane Faker olsun bizim içimizden geçer abi.
Faker olsa taşımayı bırak oyundan soğutur ama. Dünyanın en, gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu. Şu diye şuna diye şey dedim.
O ultisi alır mısın kanka?
Öl kanki sallayacağım. Ah be. Baktın ölmüyorum sallayayım dedim.
Bariyem döndüğü kaç, kaçarım oğlum ben kendimi gönlümcüm tam bari.
Ya offset. Senin hayatında şey... Ananı sikeyim. Mami benim ölmemem lazım. Niye ben ghost bastım?
Lütfen ikimiz de buradan kaç kaçar. İkimizin de, ikimizin de boku, boku şeyinde yani.
Ben biraz can çalayım. Oğlum öleceğim. What the go with the big fuck. Oğlum bin gold veriyorum canım canım acır.
Vuram. Aynen.
Tamam canı fullledik. Özlemiyor. Oğlum pinglemeyin.
Ben gidiyorum oraya.
Ananıza söveceğim bak. Kim atıyor o kadar ping ya?
Sence?
Ananı sik.
Bravo. Abi günlere baksana anasını satayım. Top lane'de Garen versus şey ya Darius yatar gibi adam. Parma yattı anasını satayım.
Ah be.
Şimdi işte. Abi ben bunun ultisi gene duruyor. Ne diyorsun bu konu hakkında? İki defa oldu ha.
Yalnız.
O.
Oğlum o kesti lan. İstedi onu. Aa sonra Kalista ikil gitti, gold verecek.
Beş ultisi attı.
Ya bak pinglemeyin beni artık.
Orhan geldi diyor kanka. Gidelim.
Ay baronunu sikeyim. Bekle reset alayım geliyorum.
Abi bunlar şiddet kesemedi mi? Bu bir utanç. Bugünler için bir utanç. Sana bir reset alayım. Mavi hemen peki.
Kanka ne yapayım? Gromp'u da alacağım.
<laughs> Ben de rekorda da kalayım kanka. Sen yani amım gelmeden şey olmaz.
Ya, ya Braum zaten alacağız. Sakin ol ya. Kanka bizim bot iki bire şaşı or şaşo ırtmıyor. Beraber filmlemede.
Kanka az.
Baron'a gel fili. Bu da hala Baron'a gel fili yazıyor ya. Bu da hala Baron'a elli kere yazıyor ya.
Ya baron bir dur götümü sal.
Kanka Baron'u zaten hala hala alır. Şu an benim gücü baksana. Bak şeyin Zed'in kalkanı aldım. Galiba yok.
Bu geliyor. Kanka o salak
Kanka farm daha önemli. Çaldırmazsınız değil mi? Yok.
Çaldırmazsa çaldırmaz. Çaldırırsa çaldırır kardeş.
Ananı nasıl kaçtı ya elli kişi arasından ya.
Oo. Hayır yok kanka ya. Ona üzülüyorum, üzülüyorum, ona üzülüyorum.
Öldüm kanka. Kanka bin gold vereceğim kanki.
Ben.
Kanka bin gold vereceğim. Ölmedim. Ölmemem lazım benim. Benim ölmemem lazım. Oğlum beni bir salın lan.
Çok.
Kestim kanka.
Manyak. Niye flash atıyorsun?
Can çalma lazım bana. Tamam, can çalma itemini bitirdik. Dur.
Hangi kapı oğlum? Yanıma W at adam. Yanıma W at flash attı bir de utanmadan.
Biraz daha can çalalım da fullensin can. Oğlum Braum da hiç ölmemiş lan. Bizim ikimiz de hiç ölmedik amına koyayım.
Aga, ya bir şekilde koruyoruz.
Siz, siz koruyorsunuz aynen.
Tutmuyor olmak bunu gerektirir.
Siz koruyorsunuz aynen.
Kanka bir dakika ölmemen lazım dedi ben.
Hayır.
Kardeş, kardeş ölmem lazım dedi ben base'e bozdum geldim bak.
Deneyim.
yedi sekiz dokuz can lütfen.
Ya yürü git ya.
Harbi diyorum base'e bozdum geldim. Ben de onu base atıyorum. Rylai bitmişti yani. Z Zehir için Rylai ne kadar kutsaldır bilirsin.
Abi Zeyra ve Justin Ray'le ekstra bir item almış gibisin. Zyra'yı alınca.
Zaten Rayla alınca ekstra bir item almış oldum.
Hayır öyle değil. İki iteme bedel. Sürekli yavaşlıyorsun ya.
<laughs>
Cesnesiyle, Zehra'nın çiçekleriyle.
Al kanka. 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 Support önüme geç. Sap iki tane supportum var. Ananı sikeyim. Tamam vazgeçtim. Biraz canımı doldurayım bir yerden. Geliyorum. Lan Zed'den korkuyorum, bir yerden çıkar tekler. Bin gold veriyorum.
O yüzden gel gel Ejder'e gel.
Ey ya kanki alırız ya.
Umut Ejder'e gel.
Alırsınız ya.
Kanka kimle alacağım ya?
Ejderini sikeyim ya. Adamlar gelemeyecek zaten.
Ben bıraktım geliyorum yoldayım.
Ya oğlum ben bunu muteliyorum ya.
Geliyorum yoldayım.
Geleni siksinler amına koyayım. Ulan sabahtan beri oraya gel buraya gel. Anan ananın amına geleceğim. Gelmiyorum yok.
Ya niye çarpmadın güzel kardeşim? Onu ayıya falan aslında. Bak.
Var mı? Ananı sik.
Uy. Arkadaşlar.
Oyun bitecek çünkü. Sen neden bottasın?
Arka. Buram nerede? Buram otuz bir daha. Neyse en azından dört, iki ve beş aldık.
Neyse G G.
İyi.
İyi taşıdım da öldüm ya. Zed en son
Oğlum ya kuleye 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 baksana ya. Harbiden benim üç tane tank.
güzel kanki. Güzel kazandık. Zed. Buram yokken çok çabuk ölüyorum bu arada ya.
Ya kanka yapacağım bir şey yok. Hangisinden koruyayım? O, o yapıştı şey, o attı, bu attı. Yani bu bölüm kesin abi. Bırakın emciklesinler. Ah be.
Evet arkadaşlar, benden bu videoluk bu kadar.
Bir sonraki videolarda da görüşünceye dek hoşça kalın.
Ee, bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.
Bay bay.
Allah'a emanet olun. Bay bay.